Selam gönül dostlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerji akışlarımızda aklınızdaki kişinin şu anki bilinçaltı, sizler için düşünceleri, olumlamaları, bundan sonraki frekanslarda size nasıl bir eylemde bulunacak, blokajlarınız neler, ne gibi bir durum içerisindesiniz, nasıl bir frekansa geçiş sağlayacaksınız, bunlarla alakalı bir açılım olacak. Belki bu açılım zamanlı zamansız olacak. Bu videoyu ne zaman izlerseniz bu açılım sizlere özel olmuş olacak arkadaşlar. Hazırsınız. Hem genel hem bilinçaltı frekanslarınızdaki ilişki frekanslarınız, blokajlarınız ve kararlarınız ne gibi olacakmış hep birlikte bakalım. Öncelikle arkadaşlarım bu videoyu ne zaman izler ve ben sizin karşınıza ne zaman çıkarırsam bu telkini tekrarlıyorum. Neden? Çünkü ne zaman zamanlı ve zamansız bir açılım olduğu için bu videoyu ne zaman izlerseniz bu açılım sizlere özel olmuş olacak arkadaşlar. Hazırsanız uyanışa uyarıcı mesajlarımız neler? Uyanışa geçiriyoruz kartlarımızı, frekanslarımızı yeniliyoruz ve sizi konuşturuyoruz. İlişki frekanslarımız, bilinçaltı enerjilerimiz, blokajlarımız, yarım kalmalarımız, içine kapanmalarımız, belirsizliklerimiz nelermiş? İlk önce şöyle genel bir tablomuza bakalım arkadaşlar. Uyarıcı mesajlar, frekanslar. Evet, ilk etapta arkadaşlarım aşk ve tutku frekanslar var. Hemen yanındaki kartlara bakıyorum. Çalıştığınız ortamda, iş alanlarınızda, iş alanlarında tanıştığınız bir takım kişi, ilişki frekanslarınız var ise bir takım blokajlar ve engellerle karşı karşıya kalacaksınız. Özellikle T, M, R, A, M, E, H harflerine çok dikkat etmeniz gereken bir döngüde de. Evet, bazı konularda kopuklar, iletişim kopukları var. Bir takım telkinleriniz var. Mesela ne gibi? Her şey yolunda giderken, her şey çok mükemmelken iletişimsel bağlarımızda bir takım kopukluklar yaşadık. Bir şekilde kendini ön planda tutmayı seven bir eril enerji ya da dişil enerji var karşımda. Ve bu döngüde bir şekilde hani bağ kuruyoruz, tekrar bağlar kopuyor. İletişim halindeyiz, tekrar iletişimler kopuyor dediğiniz bir takım noktalarınız var. Evet, iş alanlarınızda bir takım döngüsel problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Belki ilişkilerinizi iş hayatınıza, ilişkileriniz iş hayatınızı çok etkilediğini söylüyorsunuz. Onu görmek istemiyorum ya da onun blokajı var, bana neden böyle davranıyor dediğiniz bir takım konularla karşı karşıya kaldığınız enerjileri olan arkadaşlarımızın frekanslarını daha yoğun bir şekilde görüyorum.
Öncelikle arada başka bir dişil enerji ya da eril enerjinin oluşu. Yani bu ilişkide blokajlar ve engeller var. Karmik bir ilişki gibi, yasaklı bir aşk gibi, blokajlarınız gibi, geçmişiniz gibi tutarsızlıklar var ve gizli saklı tutmaya çalıştığınız bir takım eylemler var. Ya karşı tarafın ya da sizin enerjinizde. Ve aile baskı frekanslarından çok boğulan bir aklınızdaki kişinin enerjisi var. Belirsizlikleri çok fazla. Ne istediğini çok net bilen ama isteklerini ve niyetlerini belki sizin geçmişinizde ailesine kabullendiremiyor ya da kendisine ait bir aile düzeninde bir takım boğulduğunu ve bu enerjiden bir an önce çıkmak istediğini söyleyen bir frekansa sahip kendisi. Bir davet, bir kutlama, bir enerjisel boyutta, bir mekanda, bir ortamda yakın bir kutlama frekanslarınız, belki bir doğum günü de olabilir sizin karşı tarafın ya da bir mekan, bir zaman, bir eğlence merkezi. Tesadüfen gideceğiniz bir alanda, bir davette, bir kutlamada demek istiyorum. Göz göze geleceğiniz bir takım konularla karşı karşıya kalacaksınız. Hiç ummadığınız bir insanla göz göze gelebilirsiniz. Belki bu ilişki frekanslarınızda ruh eşinize rastlayacağınız, göreceğiniz bir takım konularla karşı karşıya kalacaksınız. Geçmişinizdeki aşk, ex enerjilerinizle karşılaşabilirsiniz. Göz göze geleceğiniz, karşılaşmanız olacak bir takım bağlar yaşayacaksınız. Öncelikle arkadaşlar çok merak ediyorsunuz. Eğer bazı arkadaşlarımızın, çünkü burası çok genel bir açılım, aile frekansları nasıl, şu an nasıl, şu anki durumu nasıl, iyi mi, mutlu mu? Merak ettiğiniz takım konular var. Tabii ki her şey her zaman görüldüğü gibi değildir arkadaşlar. Dışarıdan, içeriden bakıldığında çok farklı, dışarıdan bakıldığında ve gözlemlediğinizde çok farklı hayatlar vardır. Aklınızdaki kişi iç huzursuzluklarından bahsettiğini, içerisinden çıkamadığı bir para akışlarında tıkanıklıkların olduğunu ve alma verme döngüsünde bir takım dengesizliklere ve çakralarında ve enerjisel boyutlarında ruhani ve aynı zamanda iç mekandan bahsediyoruz tabii ki biz buna. Yani dengesizlikler ve çakraların tamamen dengesiz bir boyuta ve içine kapanan bir frekansa büründüğünü görüyoruz kendisinin. Evet, hane enerjisine baktığımda belki bu sizin haneniz de olabilir ama yakın geçmişte ciddi problemlerle karşı karşıya kalmış olabilir. Yüzleşmeler, problemler, bir takım olaylarla karşı karşıya kalmış olan bir alana sahip kendisi. Evet arkadaşlar, bazı olayların üstesinden gelemeyip ve bir şeyleri inkar eden, ailesine, size, bir takım olaylara karşı bir takım sıkıntılarla karşı karşıya kalacağınız bir para akışı, bir problem. Belki bu sizin haneniz, belki sizin yuvanız, belki bir para akışınızda tıkanıklıklar oldu. Yuva enerjinizde bir araya giren frekanslarda ihanet, yalan bir takım olaylarla karşı karşıya kaldınız ve bunu inkar eden bir karşı tarafın enerjisiyle yüzleşme frekanslarına gitmiş olan arkadaşlarımız da var aynı zamanda.
Bunlar da göz gibi duruyor. Bunlar da <laughs> korku frekansı. Neyse. Evet arkadaşlar, burada lider yapısı olan bir karakter. Her ikinizin de aslında ne istediğinize net kararlar verme. Aynı zamanda iki frekanslı bir olay var. Yani belki hani çok bir şey istiyorsunuz. Eğer bunu yapmazsam bundan sonra yokum ya da artık ben bu saatten sonra bu düşünceye sahibim. Eğer böyle kabul ediyorsan okeyim dediğiniz takım konular var. Yani bir şartla ya da bir sözle belki kabule geçeceksiniz. Bir enerjiye sahipsiniz arkadaşlar. Evet, dönemsel arkaya dönüşleri görüyorum burada. İletişimsel kopukluklar, birden ayrılıklar olmuş olabilir. Dönemsel kırgınlıklar ve küskünlükler ve bir takım karşılaşacağınız bir tablo sizi gerçekten üzebilir, kırabilir. Göreceğiniz bir fotoğraf, göreceğiniz bir mesaj sizi gerçekten derin bir enerjinizde duygusal bir boşluğa iteceğinizi ya da itmiş olduğunu görüyorum arkadaşlarım. Öncelikle aşk ve tutku frekanslarınızın enerjilerinizde arkadaşlarım. Arada bir takım blokajlar, engeller, geçmiş hayatlar, çocuklar, bir takım blokajlar olduğunu söylüyorsunuz. Ve burada sevgi frekanslarınıza baktığımda beni seviyor mu dediniz belki de. Evet, size ışıklı gözlerle, pırıltılı gözlerle, aynı zamanda üzgün ve üzen frekanslar da olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. İş frekanslarıyla alakalı evet yoğun bir tempoda belki size bu döngüde zaman ayıramıyor. Ya da sevgi frekanslarını net bir şekilde ifade edemiyor ve size karşı sevgisini net olarak gösterdiğini söylemiyorsunuz. Anne olan bir kadının enerjisi, belki aranıza gelen bir blokaj, bir kara kedi, sıkıntılarınızın temel kaynağı aile frekanslarınızdan biri olan anne faktörü olabilir. Ama yaşattıklarından ya da yaptıklarından dolayı aklınızdaki kişinin hane enerjisi ya da aklınızdaki kişi pişmanlık enerjisinde olduğunu söylüyor. Ve bu tablo karşısında tekrar kendini gösterecek ve sizin alanınıza tekrar gelişler sergileyecek. Hatasının belki farkına varacak, belki de sizin şartlarınızı kabul ederek bir gelişler sergileyeceğini de söyleyebilirim. Utanç yaşatacak bir döngüyle karşı karşıya kalmak istemiyorsunuz. Çünkü neden arkadaşlar? Burada ne verdiniz? Arada başka kara kedilerin olduğu, bazı sıkıntılarınızı, bazı olaylarınızı, belki bu sizin haneniz, belki bir takım yalanlar, ifşalar, belki olaylar ortaya çıktı.
Ve aile büyüklerine kadar sıçradı. En büyük korkusuyla yüzleştirdiğiniz aklınızdaki kişiyi. Ve burada adalet, hiç beklenmedik döngüde beklenmedik olayların, belki geçmişte yapılan bir hatanın yeni bir şekilde ortaya çıkması, yeni gündeme gelmesi gibi durumlarla karşı karşıya kalan arkadaşlarımızı görüyorum. Takıntılı bir enerjiniz var. Bazı konuları çok fazla kafaya takıyor olabilirsiniz. Ya da aklınızdaki kişi ufacık bir şeyi bile büyütüp sizin önünüzü ısıtıp ısıtıp onu getirebilir ve bundan dolayı çok rahatsız olabilirsiniz. Ya da hatalar yapılan enerjilerde aynı şeyleri tekrar yaşamaktan çok korktuğunuz için her konuda, her yolculukta, her blokajda, her sıkıntıda, her kutlamada, her bir yere gittiğinde acabalarınız var. Ama karşı karşıya geleceğiniz bir takım konular, göz göze geleceğiniz bir takım tabloda bir şeyleri kafaya takabilirsiniz ya da karşılaşacağınız ruh eşinizle bir bağ kuracaksınız. Bu benim olmalı ya da o telkin ya da o tekamül enerjiniz neyse, o anda ne istiyorsanız hayat enerjinize gerçekten gireceğini söyleyebilirim. Örnek veriyorum. Uzun zamandan beri görüşmediniz, karşılaşmadınız, iletişime geçmediniz, bir ortamda karşılaştınız ya da bunu çok istediniz ya da çok imgelediniz. Bir şekilde karşılaştınız. İşte bunun enerjisini hayatınızda tekrar o karşılaşmadan sonra, o bakıştan sonra geliştirin ve tekrar bir bağ kurmanıza sebebiyet vereceğini de söylemek istiyorum. Affetmeleriniz olacak arkadaşlar. Belki aklınızdaki kişi bir hata yaptı. İç huzursuzluklar, para kayıpları, aile frekanslarınızda yansıyan takım olaylar, affet, pişmanım olaylarında bulunmasını belki bunu çok istiyorsunuz. Kesinlikle affet beni diyerekten alanınıza girmeyi tercih edeceğini söyleyebilirim. Lider yapısı olan karakterlersiniz her ikiniz de. Kaygılı bir döngüden geçebilirsiniz ilişki frekanslarınızda. Artık bu döngü içerisinde olmak istemediğinizi, kıskançlık frekanslarınızın nedensizliklerine bağlı, yani dönemsel arkasına dönüyor ya da siz dönüyorsunuz. Bu neden kıskançlıktan kaynaklı ya da beni neden kıskanmıyor diyor dediğiniz takım olaylar var. Çünkü burada o kadar çok hayat var ki arkadaşlar, daha detayına ineceğiz şimdi. Öncelikle arkadaşlarım, aklınızdaki kişi beni seviyor mu? Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi size karşı sevgi bağlarında güçlü bir enerjisinin olduğunu söylemek istiyorum. Size bakış açısı çok farklı ve evet, hayal kırıklıklarına uğratmış olabilir, belirsizliklerle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Ama takıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. Geçmişte yapılan hataları unutamadığınızı ve bu sizi gerçekten çok kuşkulandırdığını, sizin aklınızdaki kişinin olası gelecekte aynı şeyleri bana yaşatır mı? Ben bunları tekrar yaşar mıyım? Kaygılarınız çok yoğun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Bazı hatalar, bazı olaylar aile büyüklerine kadar sıçrayacak. Belki korkularını yaşayan bir aklınızdaki kişi olacak. Genel tabloya baktığınızda iş frekanslarınız, ortak yapacağınız takım çalışmalar, belki iş alanlarınızda tekrar bir uyum yakalayacağınız bir döngüye geçişler sergileyeceksiniz. Ama bu süreçten dolayı o kadar yorgun, o kadar kırgınsınız ki artık belki de bu ilişkide bir netliğe gitmek istiyorsunuz. Bir belirsizlikten çıkmak istiyorsunuz. Biz neyiz, neyiz, İsmimiz ne, sıfatımız ne, konumumuz ne ya da ne yapmaya çalışıyoruz? Artık bir karar ver dediğiniz bir döngüde olabilir arkadaşlar. Sonunda niyetlerinizin ve isteklerinizin hayata girdiğini, hayatınıza girdiğini, affetmeler, tekrar birlikte olmalar, özür dilemeler, pişmanlıkların gündeme gelmesi, bu tarz olaylarla da karşı karşıya kalabilir misiniz arkadaşlarım? Bir takım aile bağlarınızda istenmediğinizi hissediyor olabilir ya da anne olan bir enerjideki sıkıntılı döngülerinizin artık son bulacağına, belki de bu birlikteliğinizde bağ olan dış etkenlerdeki blokajları tamamen kaldıracağınızı da söyleyebiliriz. Çok yakında bir haber alacaksınız. Beni arayacak mı diyorsunuz belki de. Evet, arayacak sizi. Aşk ve tutkuyla gelecek. Arada bir takım blokajlar var mı? Evet, hatalar yapılmış mı? Sizin yokluğunuzda belki biriyle, belki kafanızdaki sorular bunlar. Ben evet biz ayrılık aşamasında biriyle oldu mu ya da birlikte oldu mu dediğiniz bir takım döngüler olabilir. Tabii araya blokajlar girmiş arkadaşlarım. Ama bu döngü çok takıntı haline getirirsiniz. Yani bu enerjiden tekrar aynı şeyleri yaşatır mı korkunuz olursa muhakkak ki aynı şeyleri tekrar yaşayabilirsiniz canlarım. Bilginiz olsun. Hemen bugünden itibaren bu ilişki frekansını izleyen arkadaşlarımızın akıllarındaki kişilerin bugünden itibaren olası yakın zaman içerisinde yaşayacaklarını bana net olarak göster. Neler yaşayacaklar, ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacaklar ver diyorum. Öncelikle arkadaşlarım ilişki frekanslarını son iki tane şuradan açalım. En son üçlük karma frekanslarınız varsa da onları da versin. Evet. Öncelikle merkezimizde ne verdi arkadaşlar? Valide verdi. Büyük bir ihtimal anne faktörü. Bu sizin anneniz olabilir, karşı tarafın annesi olabilir. Geçmişindeki bir anne olan bir kadın olabilir. Yani geçmişi olan kişinin çocuklu olan bir karakter olabilir. Kendisi anne olabilir belki de. Çünkü burada merkezi valide olarak gösteriyor arkadaşlarım.
Duygusal bir boşluk, duygusal bir ayrılık enerjisi. Yakın bir zaman içerisinde duygusal bir boşluğa düşeceksiniz. Hayatınızdaki olan insanla şu an için bir takım iletişimsel kopuklukları yaşıyorsunuz. Gitgelli frekanslar ve duygusal boşluklar yaşadığınız döngülerle karşı karşıya kalmışsınız. Ve bu bir müddet daha bu şekilde devam edeceğini. En büyük sorunlardan bir tanesi merkezi frekanslardaki valide mezar ve kayıp enerjilerinden bahsediyor. Evet, size asla kabule geçmeyen, istemeyen, ne olursa olsun kabul değildir diyen bir karakter olabilir. Ya da valide olan bir insanın gerçek kayıp, yani bir ölüm, bir kaza, bir mezar olarak nitelendirebiliyoruz. Sıkıntılı bir enerjisi gündemde olabilirmiş arkadaşlar. İletişimsel boyutlarınızda çok yakın bir zaman içerisinde eğer bir kopukluk varsa, sıkıntılı bir iletişim halindeyseniz aklınızdaki kişiyle, <laughs> kişilerle diyecektim ama burada bir takım şeyle olan arkadaşlarımız da var. Hani kararsız kalanlar da var. Hani hangisi doğru seçenek olarak nitelendirdiğiniz takım kişiler de olabilir. Karanlıktan aydınlığa çıkacağınız bir iletişimsel boyut yaşayacaksınız. Öncelikle edilen dualarınızın kabulünü görmüş olacaksınız. Çabalarınız asla sonsuz kalmayacak. Ne gibi? Herhangi bir ayın 2'si ya da 7'si ya da 27'si, 2 haftalık ya da 7 günlük bir süreç içerisinde bembeyaz bir sayfa açacağınız bir alanla karşı karşıya kalacakmışsınız arkadaşlar. İlişki frekanslarınızda belki yalnızsınız. Artık hayatınıza yeni bir insanın, yeni bir aşkın, yeni bir enerjinin, yeni bir baharın girmesini istiyorsunuz. Sıkıntılardan, hani kırılan, dökülen şeyleri tamir etmekten, tekrar inşa etmekten o kadar yorulmuşsunuz ki artık bu süreçten tamamen kurtulmak istediğinizi, aslında nereye kadar bu enerjide olacağım dediğiniz, acaba beyaz bir sayfayı mı yönelsem dediğiniz, geçmişe dönüp bakıyorum, aklım onda dediğiniz bir takım belirsizlikler ve dengesizliklerle karşı karşıya kalacağınız bir arafta kalma diyoruz biz buna. Bu tarz olaylarınız olabilir ama artık hani bu karamsarlıktan, bu belirsizlikten tamamen çıkacaksınız arkadaşlarım. Alanınızda şüphe ettiğiniz, sizi kaygılandıran, netliğe kavuşturamayan ne varsa artık saklı kalan, gizli tutan, yalanların, dolanların ortaya çıkacağı, aradığınız o gizemi çözeceğiniz bir döngünün içerisinde olacaksınız arkadaşlarım. Evet, bekliyorum neyi? Ruh eşimi, alanıma girmesini, ilişkinin artık ciddi bir boyuta geçişler olmasını, bir bağlantı kurmayı, iletişimsel boyutlarla alakalı.
Ya da sorunların gidermeyle alakalı benden değil artık ondan bir adım bekliyorum dediğiniz kişi enerjinin, o duanın, o isteğinin hayatınıza girdiğini ya da o telkininizin, o tekamülünüzün tamamen gerçeğe dönüştüğünün farkına varacağınız bir döngünün içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Evet, bitişler olmuş, yıkımlar olmuş, büyük kaoslar, büyük sıkıntılar, büyük kavgaların olduğu bir döngüden geçmişsiniz. Artık bu saatten sonra biz asla olamayız. Benim için artık o bitti gitti demişsiniz. Evet arkadaşlar, bu enerjiye yönelik arkadaşlarımızın ise şok ve tedirgin olacağı görseller, temalar, olaylar, problemler, ortaya çıkan ihanetler gündemde olduğu için belki bu telkin, bu enerjiye girdiniz. Ve bu süreçten bir an önce böyle hani bu olayları, bu sıkıntıları, bu yalanı ya da dolanı, ihaneti aile büyüklerine kadar sıçrattığınız takım döngüleriniz söz konusu. İşte bu alanda ya duygusal bir boşluğa gideceksiniz canlarım ya da ne dedik? Affetme frekanslarınıza gidip bazı olayları ısıtıp ısıtıp masaya, yani aynı yemeği ısıtıp ısıtıp masaya koyarsın, masaya koymak gibi, o yemeğin artık kokması gibi ve onu yiyemez duruma gelmesi gibi düşünün. Yani hataları tekrarlaması kaygısı, sizin bunu kafaya çok takmanız ve psikolojik olarak bu durumdan çok etkilenmeniz, aynı zamanda hep şüphe enerjisinde kaldığınız bir döngünün içerisinde olan arkadaşlarımızı görüyorum. İşte bu döngüden çıkmanız için arkadaşlarım ya bu enerjiden çıkacaksınız ya da tamamen yeni bir sayfa açacağınız bir alana geçiş yapacaksınız. Çünkü burada arafta kalacaksınız. Aslında dönüşte yapmak istemiyorsunuz. Bir nevi yaşattıklarını yaşatmak da istiyorum diyorsunuz. Bir takım böyle tabii ki dengesizlikler var alanınızda ama bunların enerjisi ne dedik? 7 gün, 2 hafta, 7 gün ya da 27 gün içerisinde tamamen rahatlayacağınız bir ilişki frekanslarına geçişler sergileyeceksiniz arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen şöyle daha da enerjimizi yenileyelim. Evet, siz mutlu olmak istiyorsunuz. İnsanların ne dediğini düşündüğü gerçekten umurunuzda bile değil. Biten enerji, evet, kimse uzun bir ilişki yaşamadı, kimse yeterince uzun yaşamadı. Evet, bunun farkındasınız. Hani her an her şey olabilir. Belki yenilikler benim hayrıma olacak. Ya da Her şey olması gibi gelişiyor, gerekiyordu ki biz bunu yaşadık dediğiniz bir döngü olacak. Ama kısa döngüler, evet, dönemsel ilişki frekanslarınızda ya da döngüsel boyutlarınızda hep aynı şeyleri durmadan yaşıyorsunuz. Evet, bunu neden yaşıyorsunuz? Bazı şeylerden ders almanız gerekiyor. Aynı hataya düşmemek için, aynı enerjiye girmemek için belki de işte bu enerjinizin bu dersin farkına varın. Kavuşmak istediğiniz biri var. Evet, bu insan blokajda diyorsunuz, imkansız gibi gözüküyor diyorsunuz. Peki sonunuzu çok merak ediyorsunuz arkadaşlarım. Bazı konularda birleşme frekanslarınızda bir yıkımdan sonra bir birleşme, yani birleşmeniz için bir yıkımın olması gerekiyor. Yıkım nedir? Belki karmik bir ilişki frekansıdır ya da hayat enerjisinde bitme noktasında olan bir ilişkisi vardır ya da çocuklarından kaynaklı bitiremiyordur gibi gibi bir takım enerjileri olan arkadaşlarımız var. Aynı zamanda yıkım yaşadığınız takım, yani sizin geçmişiniz var. Belki geçmişinizde bir yıkım yaşadınız bu kişiyle. Tekrardan aynı şeyleri yaşama korkunuzdan kaynaklı sonunu göremediğiniz bir döngünün içerisinden çıkacak mısınız? Artık net kararlar alacağınız bir sürece geçişler sergileyeceksiniz. Belki de sizin bir yıkımınız oldu geçmişte, kendi hayat hikayenizde ama bir bölüm bitti. Yeni bir sayfa açacaksınız, yeni bir hayat, yeni bir birliktelik, aynı evi paylaşma, hayallerinizi kurma, hayallerinizi yönelme gibi bir döngünün içerisinde olacaksınız. Belki bir duygusal bir değişim, mekan, zaman, yer değişimi gibi durumlarla karşı karşıya kalacak mısınız arkadaşlar? Gayet güzel ama birazcık böyle enerjisi olarak baktığımda ise çok takıntılısınız. Evet, mutlu olmak istiyorum. İşte onun ne dediği benim umurumda değil. Önemli olan bana kendisinin bir şeyler söylemesi gerekiyor dediğiniz takım olaylar var. İşte bu takıntılardan kurtulduğunuzdan zaten bu da 7 gün 27 gün içerisinde olacak bir frekans olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlarım. Bu şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ilişkiyle kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.